Güney Amerika'nın göğsünde binlerce kilometre boyunca uzanan And Dağları. Tepeler sisle boğulmuş, vadiler derin ve soğuk, geceler ölüm sessizliğiyle kaplı. Fakat bu sessizlik bir adamın ayak izlerini saklıyordu. O adam, tarihin en karanlık seri katillerinden biri. Adı Pedro Alonso López. Ama dünya onu başka bir isimle tanıyacaktı. And Dağları Canavarı. 1970'lerin başında Kolombiya, Ekvador ve Peru'nun tozlu kasabalarında çocuklar birer birer kayboluyordu. Kimse nereye gittiklerini bilmiyordu. Bazı anneler son gördükleri anı tarif ediyordu. Küçük kızları pazar yerinde kocaman kara gözlü, sakin bakışlı bir adamla konuşuyordu. Adam onlara şeker, oyuncak ya da kıyafet vaat ediyordu. Ardından izleri yok oluyordu. Yetkililer bu kayıpları önce tesadüf sandı, sonra da kaderin zalim bir oyunu. Ta ki rakamlar korkunç bir tablo çizene kadar. Pedro López çocukluğundan itibaren şiddetin içine doğmuştu. 8 yaşında evden kaçtığında başına geleceklerin ilk tohumları atılmıştı. Sokaklar acımasızdı. Hırsızlık, açlık, istismar onun günlük hayatıydı. Bir gün yardıma ihtiyacı olduğunu söyleyen bir yabancı tarafından kaçırıldı. Haftalarca tecavüze uğradı, dövüldü, bir hayalet gibi yerin dibine gömüldü. O gün insanlığa olan son bağları koptu. Yıllar geçtiğinde López artık masum bir çocuk değildi. O, gözleri hiç yaşarmayan, vicdanı çoktan ölmüş bir adamdı. Hedefleri belliydi. 8 ile 12 yaş arasındaki kız çocukları. Onlara yaklaşmak için sakin, güven verici bir ses tonuna bürünür, masum gülüşler takınırdı. Onu görenler sanki iyi niyetli bir amca ya da akraba zannederdi. Ama bu maskenin arkasında ölümün soğuk nefesi vardı. Kurbanlarını genellikle pazar yerlerinden seçerdi. Kalabalığın içinde avını belirler, adımlarını onun temposuna uydurur, ardından konuşmaya başlardı. "Anneni tanıyorum" derdi. "Sana güzel bir elbise alacağım." Çocuk bu güvenli yalanın içine çekilir, bir süre sonra ıssız bir bölgeye götürülürdü. Orada dünyanın bütün ışıkları sönmüş gibi olurdu. Lopez'in yöntemi her zaman aynıydı. Önce güven, sonra kaçınılmaz son. Çocuğu elleriyle boğar, cansız bedenini toprağa gömerdi. Gömmek için seçtiği yerler çoğu zaman aynı bölgede kümelenirdi.
Adeta kendi mezarlığını oluşturuyordu. Sonradan itiraf ettiğinde kurbanlarının yerlerini gösterdi ve polisler kazdıklarında birer birer kemiklere ulaştı. Bu cinayetler öylesine çoktu ki sayı inanılmazdı. López sorgulamalar sırasında 300'den fazla çocuğu öldürdüğünü söyledi. Yetkililer soğukkanlı bir şekilde anlattığı bu rakam karşısında dondu kaldı. "Onlar bana ait oyuncaklardı" dediğinde odadaki hava buz kesmişti. Onun gözünde çocuklar birer can değil, kısa süreliğine sahip olduğu nesnelerdi. Ancak bu hikaye yalnızca cinayetlerden ibaret değil. Asıl korkunç olan bu adamın yıllarca yakalanmamış olmasıydı. Çünkü kurbanlar yoksul ailelerin çocuklarıydı. Kaybolduklarında büyük bir medya ilgisi olmaz, soruşturmalar derinleştirilmezdi. Yoksulluğun, ilgisizliğin ve bürokrasinin kör noktalarında López özgürce dolaştı. Yakalanması ise tesadüf eseri oldu. 1980'de Ekvador'da bir pazar yerinde bir kız çocuğunu kaçırmaya çalışırken pazardaki annelerden biri onun peşine düştü. Çığlıklar yükseldi, kalabalık toplandı. O an Lopez'in maskesi düştü. Halkın linç etmeye hazır olduğu adam polis tarafından son anda kurtarıldı. Belki de tek kurtuluşu buydu. Çünkü linç onun için ölümden beter olabilirdi. Sorgulama odasında Pedro López hiçbir pişmanlık belirtisi göstermedi. Aksine sakin ve neredeyse gururlu bir ses tonuyla cinayetlerini anlattı. "Ben kız çocuklarını seviyorum" diyordu. "Onlar saf, temiz ve kısa süreliğine bana ait oluyorlar." Bu sözler tarihin en hastalıklı zihinlerinden birinin soğuk yankısıydı. López kendini artık yenilmez sanıyordu. Her yeni kurban onun gözünde bir başarıydı. Onun için öldürmek nefes almak kadar sıradan bir hale gelmişti. Avlarını seçerken bile sistemliydi. Çoğunlukla pazarlarda, kalabalık ve kaotik ortamların arasında güven duygusunu manipüle ederek yaklaşıyordu. Çocuklara hediyeler vaat ediyor, onlara şekerler ya da oyuncaklar gösteriyordu. Ve çoğu zaman bu masum vaatler geri dönülmez bir yolculuğun başlangıcı oluyordu. Yakalanmamak için kurnazca taktikler geliştiriyordu. Kurbanlarının çoğunu uzak kırsal alanlara götürüyor. Gözden ırak, sessiz köşelerde işini bitiriyordu. Birçok kurbanının cesedini gömdüğü yerler hiçbir haritada işaretli değildi. O, adeta kendi ölüm haritasını zihin duvarlarının ardına çizmişti. Ama bu kadar uzun süre iz bırakmadan devam etmek imkansızdı. Özellikle And Dağları çevresindeki köylerde kaybolan çocukların sayısı korkutucu bir şekilde artıyordu.
Aileler çaresizlik içinde yetkililere başvuruyor. Ancak polisin elinde somut bir kanıt yoktu. Ta ki bir gün López'in karşısına hayatını değiştirecek bir engel çıkana kadar. Kolombiya'da işlediği cinayetlerden sonra Ekvador'a geçen López, burada da aynı vahşi ritüelini sürdürmeye başladı. Fakat 1980 yılında kurban olarak seçtiği küçük bir kız çocuğu onun planını alt üst etti. Çocuğun kaybolması üzerine ailesi hemen alarma geçti. Köyde büyük bir arama başlatıldı. Köylüler López'in çevrede dolaştığını fark edince şüpheler yoğunlaştı. Bir gün pazar yerinde onu takip etmeye başladılar ve sonunda onu suçüstü yakaladılar. López köylülerin eline düşünce işler çığırından çıktı. Kalabalık öfke seline dönüşmüştü. İnsanlar onu linç etmek istiyordu. Ancak şans eseri bölgeye yetişen bir polis ekibi López'i linçten kurtarıp gözaltına aldı. Onun için bu an ölümden kıl payı kurtuluştu. Fakat aynı zamanda özgürlüğünün sonu olacaktı. Sorgu odasında López başta soğukkanlı ve ketumdu. Fakat günler süren baskı ve sorgulamanın ardından kırıldı. İtirafları ise tüm dünyayı şoke etti. 300'den fazla çocuğu öldürdüğünü, çoğunu Ekvador, Kolombiya ve Peru'da kurban ettiğini soğukkanlı bir şekilde anlattı. Daha da korkuncu, bunları anlatırken yüzünde en ufak bir pişmanlık emaresi yoktu. Aksine sanki bir zafer hikayesini dile getiriyordu. Polis ekipleri López'in tarif ettiği gömü alanlarına gittiğinde toprak altından çıkan küçük bedenlerle karşılaştı. Her biri onun vahşetinin sessiz tanıklarıydı. Bu manzara en deneyimli dedektifleri bile gözyaşlarına boğdu. 1983 yılında Pedro López, Ekvador'da 110 çocuğun cinayetinden suçlu bulundu ve 16 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak kanunların yetersizliği ve dönemin yargı sistemindeki boşluklar, bu cezanın gerçekte ne kadar trajik bir şekilde kısa olduğunu ortaya çıkaracaktı. 1994'te cezasını tamamlayan López serbest bırakıldı. Ancak Kolombiya'da geçmişte işlediği suçlardan dolayı tekrar gözaltına alındı. Ne yazık ki 1998'de iyi hal gerekçesiyle yeniden serbest bırakıldı. O günden sonra izini kaybettirdi. Onun gerçekten durup durmadığı, yoksa yeni kurbanlar aramaya devam edip etmediği ise hala bilinmiyor. Pedro López tarihe And Dağları canavarı olarak geçti. Onun hikayesi sadece bir seri katilin kan donduran suçları değil, aynı zamanda yetersiz adalet sisteminin toplumun en savunmasız bireylerini nasıl koruyamadığının kanıtı olarak hafızalara kazındı. Bugün bile onun adı Latin Amerika'nın en karanlık kabuslarından biri olarak anılıyor. Ve belki de en korkuncu, hala bir yerlerde nefes alıyor olma ihtimali.